Sevgili izleyenlerimiz, Yakalar Köyü çok çok büyük değil ama burada her şey var. Burada bir marangozhane, yani hızırhane var. Yanımızda da marangoz bir abimiz var. Hem tanıyalım hem bu kadar güzel şeyleri nasıl yaptı, ne zamandır bununla uğraşıyor. Bir de torunu var yanında, beraber çalışıyorlar.
Evet.
Onu da ilerleyen dakikalarda aktaracağız. Efendim, isminizi alabilir miyiz?
Selahattin Önen.
Selahattin abi, öncelikle kolay gelsin. İşiniz zor. Bir kısmını yakaladık, biz çektik.
Sağ ol, Allah razı olsun. Tabii bizim meslek dededen toruna devam ediyor. Babam marangozdu. Ondan biz aldık. Bizden bir toruna devam ettirmeye çalışıyorlar. Ben ilkokuldan çıktım, marangozluğa başladım. Çünkü babam marangozdu. Onun yanında devam ettik. Evet, bu zamana kadar getirdik. Öyle de herkesin kabak selvisi var. Burada olduğu için herkes kendisi getirip bıştırıp gidiyor. Biz bir işçilik alıyoruz burada. Öyle dıştan alma şeyimiz, şansımız yok bizim. İyi bir el emeği oluyor gari. Şimdi kereste alsa kendimiz tabii onun fiyatı fazla oluyor. Fazla satıyoruz.
Fazla satıyorsunuz.
He. Rahmetli oğlum vardı, vefat etti. O bayağı devam ediyordu. Ben boşta dedim. E şimdi o vefat edip bile, e şimdi çocuklarla, torunlarla bizi düştü gari iş. Onların başında bulunuyor, tarif ediyor.
Onların başında beraber yapıyorsunuz.
Ha. Öyle beraber yapıyoruz.
E, sabanı ile beraber bir kanımız var burada. Biraz böyle tarihi yolculuk yapacak olursak gerçekten çok güzel. Emeğinize sağlık. Şu arkada çok eski objeler var.
Bunlar eskiler, eskiden bu ilyenlerde hamur yoğrulurdu.
Evet.
Şimdi naylon ilyenlere döndü gari. Eskiden onlar ilyen. Şunlar su bardağı. E, babam çifti getirdiğinde biz bunları su doldurup da oraya suyu götürüyorduk. Şimdiki gibi termoslar yok. Bunu algı derler, bunu çizgi derler. Afyonun sütüne eskiden bunlarla çiziliyordu, o depo kozak kısmı. Bunu da etrafının süt alınıyordu. Sütü çıkardı bunlar çizildik sıra. Bunlar o işe yarıyordu.